Kızım yapma böyle ya. Onlar istedi, deden de verdi. Artık bundan dönüşü yok.
Ama anne, ben Şakir'le evlenmek istemiyorum ki.
Kız geberteceğim seni ya. Kaç kere ben yakaladım sizi. Perihan abla görmüş, Nurcan yengem görmüş. Herkes mi yanlış gördü? He? Hem aranızdan su sızmıyordu. Ben geldim sana sordum. Tamam dedin. Şakir'den iyisini mi bulacağız ailecek dedin.
Anne ama ben Şakir Duru'yu isteyecek sanıyordum. Ne bileyim ben isteyeceğini.
Kız susak. Duru'yu istese ben niye gelip sana sorayım Şakir için ne düşünüyorsun diye.
Ama Şakir kendisi de dedi bana. Duru'yu isteyeceğim ben dedi bana.
Ay Şakir bu işte ya. Dili sürçmüştür. Dudu diyeceğine Duru demiştir kızım.
Ya anne, neden dili sürsün çocuğun? Ya neden dili sürsün? Beni isteyecek olsa seni isteyeceğim derdi bana. Duru'yu isteyeceğim dedi, kendi ağzıyla söyledi.
Sen bak bakayım bana. Veli'ye Duru'yu isteyince sen ağlamaya başlamışsın. Sen Veli'ye mi aşıksın? Ha? Ondan mı?
Hayır ya. Ne alakası var anne? Ayrıca ömür boyu mutluluklar dilerim onlara.
Kızım, bak aklını başına topla. Şimdi kızıp da vazgeçirirlerse ortada kalırsın. Ay ortada kalsan iyi, evde kalırsın. Hem bu köyde sana denk kim var? Ha? Bak Şakir hatırnaz, modern görüşlü, öyle gezmeyi tozmayı seven, enerjik bir genç. E zengin de. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmaz. Ay ne istiyorsan yapar anneciğim.
Evet ya. Evet anne, doğru diyorsun. Vallahi çok doğru diyorsun.
He? İşte böyle. Ay, aferin benim güzel kızım, aferin.
Kız her yerde sizi arıyorum ya. Kaçtı dediler, her yerde sizi aradım. Evin etrafını turladım ya. Kahve bekliyor ya bunlar. Anam. Kız bu niye böyle yapıyor? Alıyor mu hakikaten?
Ay yok be yenge, niye alasın?
Hem giderim hem ağlarım diyorsun ha?
<laughs>
Hadi hadi. Aa, sil bakayım yüzünü sil.
Hadi kızım gel gel gel.
Hadi bakayım. Hadi yeter Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Duru da istendiğine göre bunlar ikişer tane mi kahve içecekler? O zaman Duru yapsın kahveleri. Ben ne yapıyorum ya? Benimle uğraşıyorsunuz. O yapsın.
Kız. Duru'yu vermediler ki.
Aa sen ne diyorsun yenge ya?
He?
Ay anam, bu da iyice delirdi ha. Yürü yürü.
Aa, ne oldu bu kıza?
Yok bir şey ya. Canberk abisi uçucu yağlarla spa masajı yapıyor.
Heyecandan tansiyonu normal sınırların dışına çıktı herhalde.
Allah'ım yarabbim ne garip bir gece oluyor.
Ay Allah'ım sen ne büyüksün. Kız sus. Kız.
Kardeşim gel.
Ay ne olmuş? Neden kaçmış Dudu kızım? Nereye kaçmış? Ağlamış mı? Ağlamışsa neden ağlamış?
Perihan sus, sus. Ne çok soru sordun. Kafa karıştırma, pişmiş aşı su katıyor.
Yok canım, gelin nazı işte. Şakir önce isteyince çok heyecanlanmış. Ama sonra Veli Demir gelip de Şakir gelmeyince morali bozulmuş. Keşke Şakir de gelseydi, benimki yarım kaldı gibi oldu deyip ağlamaya başlayıp odaya gitmiş.
Oh, vallahi ben de başka bir şey sandım. Fenalaştım ya.
Aa, sen niye fenalaşıyorsun damat? Senden evvel bu odada fenalaşması gerekenler var. Onlar fenalaşsın, sana ne?